Lex seni de mi vurdular la, öldün mü? Ya koskoca Bratva ailesi. Delik deşik mi oldu, ne oldu ya? Ha Alex Bratva? Daha seni bak şey yapacaktık. Yüce Jokey. <laughs> Yüce Jokey. Atlı değil, sen direkt Yüce Jokey yapacağız seni. Evet sildim kayıtlı değil falan diyor. Oraları ben hiç katmıyorum bile direkt.
Nereye gidiyoruz baba?
Şey ya, konseyin mekanına gideceğiz. Bir mesele varmış da neymiş bilmiyorum. Başka bir olayımız yok değil mi bizim? Kalmadı bir şey.
Başka yok.
Ne tamam. Aa, Remington'ı arayacaktım evet. Temizlerle kapışmışlar, 5 almışız diye bir söylenti var. Allah bilmiyorum, adam hepinizi vurdum falan diyor, bilmiyorum.
Ne?
Oh shit. Oh.
Tık mı?
Oh.
Çarpar gibi olduk.
Oh. Oh. Oh.
Tamam olduk o zaman, kemerleri gevşetin.
İyi misiniz beyler ya?
İyiyiz
Sağ
İyi, siz iyi misiniz?
iyiyiz.
olun bayım, bir ufak sarsıldık.
Ah. Ah, kusura bakmayın, biz de tersten geldik herhalde. Sorun yok.
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Ya Saldıray sen misin ya?
Vito Bey siz misiniz?
Ha biziz ya.
Vito Bey tır mı çarptı, ne yaptı bu araba ne, kurban olayım ya.
Ya damat bizi mahvettin damat ya.
Şey diyecektim ben.
Ya Vito Bey kusura bakmayın, arabada elektrikli, ani böyle sallıyor kendini.
Adamın yüzünü az bir şey ki nereden vuracağız?
Ha, olabilir, tamam sıkıntı yok, geçmiş olsun.
Teşekkür
Eyvallah.
Hadi eyvallah.
ediyoruz. İyi günler
Görüşmek üzere.
Sen sor, ben çok
sizlere de, çok
Kolay gelsin
soru sordum.
geçmiş olsun.
Vito Bey.